Tırnaklarımla toprağına tutunduğum bu vatanın sahibi kim? Bedenimizi yatırdığımız, toprağına harç olup karıldığımız bu vatan kimin? Üzerinde dolaşan mahlukatın mı bu vatan? Gözyaşları toprağa düşen anaların mı? Savaş alanında yere düşen askerlerin mi? Kimin bu vatan? Bu vatan senin paşam.
Mahkeme-i Kübra'da şahidinim. Göğsündeki bayrak şahidin. Başındaki kalpak, avucundaki silah, namerde attığın mermi, üzerine düştüğün toprak şahidin. Bu vatan senin gibi bayraklara sarılanların, al kanlara bulananların, şu zamanda vatanından başka sarılacak bir şey kalmamış vatanperverlerin. Bu vatan senin paşam.
Konuşmamış ne demek? Biz buna mı güveneceğiz? Hadi bugün konuşmadı. Yarın bir gün söylerse ne olacak?
Söylememiş işte Mehmet. Onu bunu bırakın da. Lütfü'yü ne yapacağız?
Osman bakmaya gitti Lütfiye. Gerçi göstermezler de şöyle bir havayı koklayacak.
Sen şuna Teğmen Leon'u öldüremedim desene.
Subhanallah. Öldüremedim değil. Öldürmedim. Yani ölecekti. Ben oradayken fenalaştı. Ben de çıktım. Olan biten bu.
Bu iş böyle olmaz Ali Kemal. Önce General Cevdet'in infazına engel oldun. Şimdi de Teğmen Leon'un. Şu vakitten sonra benim sana itimadım yok.
Ulan senden itimat bekleyen mi var?
O halde senin burada bizim yanımızda yerin de yok. Kendini ispat edene kadar buradan uzak dur.
Mehmet bana bak, ağzından çıkana dikkat et ha.
Etmezsem ne olacak etmezsem?
Yeter be! Ne bu böyle sabahtan beri kavga ediyorsunuz?
Yardım edin be ya. Belim koptu. Bir kenara atmışlar bu kazancı.
Cezmi getirin buraya Cezmi.
Lütfü kardeşlik ne yaptılar sana?
Lütfü. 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 İyi misin? Lütfü bana bak. İyi misin? Su versene Cezmi.
Lütfü. Konuştun mu? Bir şey dedin mi? Osman niye buraya getiriyorsun? Takip ederler.
Nereye götürseydim? Ne bileyim Mehmet.
Konuştum.
Ben dedim kuş gibi öter dedim. Demedim mi?
Lütfü ne yaptın? Ne dedin?
Ebem dedim. Hı, ebem yaptı. Hı. Postaneye de ebem soydu. Temiri de ebem vurdu.
Biz de seni ödlek bilirdik be. Allah seni. Ebe var diyece anladı mı? Ebe var mı ki Yunan'da?
Tövbe estağfurullah.
Kulağınızı açın, beni iyi dinleyin. Bu arabadaki adama iyi bakın.
Bu General Cevdet'in sesi değil mi?
Bakın ki ibret alın.
Onun sesi ya.
Bu ve bunun gibi çetecilerden hiçbirinize hayır gelmez. Biz sizin dininizi, namusunuzu, hürriyetinizi müdafaa ediyoruz. Sizin köylerinizi, şehirlerinizi işgal ediyoruz diye korkmayın. Çünkü bizim orada inşa ettiğimiz, bizim orada tesis ettiğimiz düzen ve özgürlükten sizler de faydalanacaksınız. Yok eğer baş kaldırırsanız sizin de sonunuz bu arabada gördüğünüz Eşref Paşa denen zavallı gibi olur. Baş kaldıranın başı alınır. Bakın, iyice bakın, ibret alın. Yürü.
Al işte sana General Cevdet. Aç artık gözünü. O yaşadıkça biz ölüyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.